Haberin merkezi Değişim T V ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ben Kader Topal. Urfa Değişim ekibinin hazırlamış olduğu ana haber bülteni ile tekrardan karşınızdayım. Evet değerli izleyenler, ilk haberimiz Şanlıurfa'dan. Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesinde dün sulama kanalına devrilen otomobilde anne, baba ve iki çocuğu kurtarıldı. Bir buçuk yaşındaki çocuk ise kayboldu. İki gündür devam eden arama çalışmaları sonucu kaybolan çocuğun da cansız bedenine ulaşıldı.
A'nın cesedine ulaşıldı. İshak'ın cenazesi, otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Adana'da temizlik kamyonuna arkadan çarpan otomobilde bulunan bir kadın hayatını kaybederken üç kişi ise yaralandı.
Edinilen bilgiye göre kaza, saat on bir otuz sıralarında Sarıçam ilçesi Kozan Caddesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Haşim Topak'ın kullandığı sıfır bir A I C dokuz yüz yetmiş plakalı otomobil, aynı istikamette duran sıfır altı J O K yetmiş iki plakalı yol temizleme aracına arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle anne Emine Topak, aracın ön camından dışarı fırladı. Kazada, Emine Topak'ın çocukları sürücü Haşim Topak ile arka koltuktaki Suna ve Nazlı Dudu Topak yaralandı. Çevredekilerin ihbarıyla olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Sağlık görevlilerinin yaptığı kontrolde, Emine Topak'ın olay yerinde hayatını kaybettiği belirlendi.
Yaralılar ise ilk müdahalelerinin ardından Seyhan Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza nedeniyle kısmen trafiğe kapanan yol, aracın çekilmesiyle yeniden açıldı. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. O arada otomobilin kamyona arkadan çarptığı anların güvenlik kamerası da ortaya çıktı. Görüntüde otomobilin kamyona çarpmasıyla birlikte aracın yerinden oynadığı ve ortalığı toz bulutunun kapladığı görülüyor.
Evet değerli izleyenler, şimdi de Urfalı tarım işçilerimizi ilgilendiren bir haberimizle devam ediyorum. Şanlıurfa'dan Diyarbakır'a domates işçisi olarak giden işçiler sabahın erken saatlerinde dilimleyerek, dilimleyerek kurutmaya bıraktıkları domatesleri İtalya'da pizza yapımında kullanılmak üzere ihraç ediyor. Sergideki kimi işçi yaptığı işin zorluklarına dikkat çekerken kimi ise işsizliğe de dikkat çekti.
Diyarbakır'da ticaret amaçlı üretilen domateslerden günlük yüz elli ton, Avrupa ülkelerine ihraç edilmek üzere kurutulmaya başlandı. Diyarbakır'ın kuru domatesi İtalya'da pizza yapımında da kullanılıyor. Bağlar ilçesine bağlı Kırsal Topraktaş mahallesinde her yıl dünya mutfağına giren domatesler kurutularak ihraç ediliyor. Kentteki hava sıcaklarının mevsim normallerinin üzerinde seyretmesine rağmen işçiler, domatesleri tarladan getirip kurutmak için bıçaklarla tek tek kesiyor.
Geldim yanınızdan ayrıldım.
Kesilen domatesler daha sonra tuzlanıp, güneş altında altı gün bekletiliyor.
İsmail Mürselim ben. Ege bölgesinden geldik. Biz bu işi daha önce Ege bölgesi, Ege bölgesinde yapıyorduk. beş yıldan bu yana Diyarbakır ve Mardin bölgesinde hem domatesin yetiştiriciliğini hem kur, hem kurutmasını gerçekleştiriyoruz. Şu an bulunduğumuz arazide kendi ürettiğimiz, kalıntısı olarak ürettiğimiz domatesleri kesip, kalıntısı olarak ürettiğimiz domatesleri kesip kurutuyoruz. Kurutulan domatesler de genelde Avrupa'ya ihraç oluyor, Avrupa bölgesine.
İzmir'den Diyarbakır'a gelerek Diyarbakır ve Mardin bölgelerinde domates yetiştiriciliği yapan gıda mühendisi İsmail Mürselim, kendi ürettikleri domatesleri kurutup Avrupa ülkelerine ihraç ettiklerini dile getirdi.
Aynı anda kesiliyor. Toplandığı gün kesiliyor. Kesil, kesilen domatesler tuzlanıyor. E, güneşte kurutulmaya bırakılıyor. beş altı gün içinde kuruyan domatesler çuvallanıp depolara alınıyor. Depolara alındıktan sonra işlenmek üzere e, fabrikaya sevk ediyoruz. Kesim alanında yetmiş seksen işçi, e, toplama e, tarlalarda da yüz seksen iki yüz kişi çalışıyor. Ortalama üç yüz elli kişiyle, üç yüz üç yüz elli işçiyle yapıyoruz işimizi. Şubat ayında e, buraya geldik. E, tarlaları hazırladık. Kendi zaten tamamen kendi kontrolümüzde, kendi ekim dikimimiz. E, kalıntısı olarak yetiştirdik domatesleri. Herhangi bir kimyasal ilaç, gübre kullanmadan e, organik olarak üretildi. E, sertifikalandırılıyor. Ondan sonra da işte piyasaya sürülüyor. E, koruma yani bozulmasını önlemek için sadece koruma amacıyla tuz atılıyor. Diğer kimyasallar da kullanılıyor. Biz organik ürün yaptığımız için sadece tuzla koruma yapıyoruz domatesi.
Şanlıurfa Suruç'tan geliyorum. E, bu yıl sınava girdim, üniversite kazandım. E, biliyorsunuz yirmi yedi Haziran e, Temmuz'da açıklanacak işte. E, tercihleri yapacağız yani. E, zor yani. Yani şey yapıyoruz mesela yaşlarımız var, tansiyon hastaları olan var, astım hastaları olan var. Çalışıyoruz işte mecbur olarak. Yani ne yapalım, bizim memlekette e, domates falan olmadığı için.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesine bağlı Yenişehir Mahallesi'nde bahçede ekmek yapan kadınlar az kalsın faciaya neden oluyordu.
Olay ilçenin Yenişehir mahallesinde meydana geldi. Alınan bilgilere göre apartmanın bahçesinde yufka ekmeği yapıldığı sırada, rüzgar nedeniyle ateşten çıkan kıvılcım giriş dairesinin balkonunda bulunan koltuklara sıçradı. Bir süre sonra balkonda bulunan koltuk ve malzemeler tutuşarak yanmaya başladı.
Ev sahibi ve komşuların yangını görmesi üzerine vatandaşlar yangına müdahale ederek ateşi söndürdü.
Sevgili şeyleridir ha. Bu karşımdaki
Yangın nedeniyle balkonda bulunan eşyalar ile dairede bulunan bazı halılar zarar gördü.
sevgili şeyleridir ha.
Şanlıurfa'da yolcu otobüsünün çarptığı bir kişi hayatını kaybetti. Kaza anı ise kameraya saniye saniye işte böyle kaydedildi.
Edinilen bilgiye göre kaza, Karaköprü ilçesine bağlı Hamurkesen Mahallesi yakınlarında meydana geldi.
Görünüyor mu?
Kent merkezine doğru giden sürücüsü öğrenilemeyen altmış beş B J üç yüz yirmi dört plakalı yolcu otobüsü, yolun karşısına geçmeye çalışan Reşat Demir'e elli iki çarptı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Ambulansla hastaneye kaldırılan Reşat Demir, doktorların müdahalesine rağmen kurtarılamadı.
Görünüyor mu?
Demir'in cenazesi morga kaldırılırken, otobüs şoförü gözaltına alındı. Kaza, otobüsün güvenlik kamerasına yansıdı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.
Görünüyor mu?
Evet değerli izleyenler, Şanlıurfa'nın en büyük sorunlarından biri de e, biliyorsunuz göç. E, Şanlıurfa e, yaklaşık nüfusuyla üç milyona dayandı. Muhabirlerimiz Şanlıurfa'daki konut eksikliği ile ilgili haber yaptı. Mikrofonlarını Şanlıurfa Tüm Emlakçılar Odası Başkanı Sayın e, Selahattin Tokmak'a yönlendirdi. Bakalım Selahattin Tokmak Urfa'daki konut eksikliği ile ilgili neler söylüyor? Aldığı göçlerle birlikte nüfusu yaklaşık üç milyona dayanan Şanlıurfa'da ev bulmak artık hayal oldu. Üst üste gelen zamlardan nasibini alan ev fiyatlarının yanında bir de konut eksikliğinin yaşanması Urfalıları her geçen gün işte böyle mağdur ediyor.
Kahramanmaraş merkezli iki yıkıcı büyük depremin ardından hasar alan evler teker teker yıkılmaya başlandı.
Tüm vatandaşlarımıza faydalı olabilecek yeni bir proje geliştirdik. Şanlıurfa'da bilindiği üzere konut üzerinde çok büyük sıkıntılar var. Hem kiralamalarda hem satın almalarda büyük bir sıkıntı e, görüyoruz biz sahada. Arz talep dengesi oluşturmak adına biz geçtiğimiz ay itibariyle e, yeni kurmuş olduğumuz yapı kooperatifi var.
Konut ihtiyacının olduğu Şanlıurfa'da depremden etkilenen çevre illerden gelen vatandaşların da artması Şanlıurfa'da ciddi manada konut eksikliği sorunlarına neden oldu.
Bizim içeriği hakkında bilgilendirme toplantısı yaptık. Esnafımız bu konuda çok ciddi anlamda mutlu oldular ve bize destekleri şu an tam olarak fazlasıyla var. Çok yoğun talep içerisindeyiz. Bizim amacımız Şanlıurfa'daki arz talep dengesini kurabilmek.
Şanlıurfa'da konut yapımının hız kesmesi ve hızlı nüfus artışı nedeniyle öğrenciler başta olmak üzere yeni evli çiftler ve depremden etkilenen depremzedeler dahil kiralık ev bulmakta zorlanıyor.
Altına koydu. E, TOKİ bir yandan yapıyor. Belediyelerimiz bir yandan yapma çabası içerisindeler. Biz de bir meslek örgütü olarak, bu konunun içerisinde olan bir meslek örgütü olarak bu konuda biz de elimizi taşın altına koyup e, vatandaşlara hizmet anla, e, noktasında e, yapı kooperatifini kurup e, fazla konut üreterek bu yapıyı, bu arz talep dengesini e, yeniden kurmaya çalışıyoruz. Hedefimiz bu.
Şanlıurfa'da ciddi manada konut eksikliğinin yaşandığını belirten Şanlıurfa Tüm Emlakçılar Odası Başkanı Selahattin Tokmak, Emlakçılar Odası olarak yeni bir proje geliştirdiklerini anlattı.
O bizim artık e, arsa tahsisiyle alakalı bir durum. Belki vatandaşlarımıza, bütün her kesime hitap edecek şekilde e, bir programımız var. Ama şu an dediğimiz gibi esnaf ve sanatkara yönelik bir e, yapı içerisinde kooperatifimiz. E, biz o kooperatifimizi e, kurduktan itibaren şu an e, kuruluşunu yaptık, bitirdik. E, ha, esnafa arz ettik, talepleri aldık. E, şu an artık arsa tahsisini yapıp inşaatımıza başlayacağız. İnşallah Şanlıurfa'mıza hayırlı olur diye düşünüyorum. E, dediğimiz gibi o talepleri şu an alıyoruz. E, ne kadar talep çok olursa ona göre biz arsa tahsisini yapacağız. E, ona göre biz e, sayı belirleyeceğiz. Yani şu an için e, sayı vermemiz doğru olmaz.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyonda iki şüpheli yakalandı.
Şanlıurfa'nın Ceylanpınar ilçesinde uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyonda iki şüpheli yakalandı. Ceylanpınar İlçe Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Narkotik Suçlarla Mücadele Büro Amirliği ekipleri, uyuşturucu madde kullanımı ve satışı ile mücadele çalışmalarını sürdürüyor. Bu çerçevede ekipler, Bahçeli Evler ve on beş Temmuz Mahallesi'nde belirlenen iki adrese operasyon düzenledi. Yakalanan M B ve H isimli şüpheliler, işlemlerinin ardından uyuşturucu madde kullanımı ve satışı yaptığı gerekçesiyle mahkemeye sevk edildi. Şüpheliler, çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak Siverek Kapalı Cezaevine gönderildi. Olayla ilgili soruşturma sürüyor.
Evet değerli izleyenler, bugünlükte ana haber bültenimize Urfa Değişim Gazetesi ile devam ediyoruz. Bakalım Urfa Değişim Gazetesi bugün hangi konuları ele almış? Urfa Değişim Gazetesi'nin manşetine böyle dönüp baktığımızda Şanlıurfa'daki konut eksikliklerini ele almışlar. Deprem ve sel felaketinin felaketinden sonra Şanlıurfa'da kiralık ev bulmak imkansız hale geldi. Konut dengesizliğine son vermek istiyoruz demiş. Demiş, e, çok özür diliyorum. Şanlıurfa Tüm Emlakçılar Odası Başkanı Selahattin Tokmak. Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, önceliğimiz barınma ihtiyaçlarını gidermek demiş haberi yer alıyor. Zafer Partisi yabancı tabelalar için harekete geçti. Basit bir atlayış felce götürebilir haberi yer alıyor. Sağlıkta biliyorsunuz artık havalar ısındı. Kimi insanlar şehir dışına tatil için giderken, kimi insanlar da burada kanallarda veya bulduğu su birikintilerinde yüzüyorlar. Fakat burada uzmanlar e, atlayış hareketlerini hareketleri konusunda uyarılarda bulunuyor. Aşırı sıcaklar tarımsal üretim üzerinden tehdit oluşturuyor haberi yer alıyor. Harran'da göreve çıkamayan işçilerin iş akdi feshedildi haberi yer alıyor. Şanlıurfa'da konut amortisman süresi belli oldu. Şanlıurfa'nınki e, haberden teyitli söyleyeyim yirmi dört yıl olmuştu. Deprem bölgesinde tarım alanları tekrar suyla buluşturuluyor haberi yer alıyor. Harran Üniversitesi'nde bilim dünyasında bilim dünyasına önemli katkı sağlayacak bir proje. Beş kişinin kurtulduğu araçtaki bir kişi kayboldu. Evet değerli izleyenler, az önce de bunu haberimde de tekrardan teyit ettirmiştim. E, altı kişilik bir ailenin e, ara, arabaya e, kanala uçan e, arabasında beş kişi kurtarıldı dün. E, iki gündür yapılan çalışmalar sonucunda bir buçuk yaşındaki kız çocuğunun da cansız bedenine tekrardan ulaşıldı. Evet değerli izleyenler, spor sayfasında ise Şanlıurfa Spor vites yükseltti haberi yer alıyor. Haliliye'de şampiyon sporcular yetişiyor. Ali Koç'tan Galatasaray'ın Zahra transferi hakkında açıklama. Beşiktaş Avrupa'da iki yüz otuz birinci kez sahne alıyor haberi yer alıyor. Evet değerli izleyenler, Urfa Değişim Gazetesi de bu şekilde. Bugünlükte ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın aynı saatte görüşünceye dek hoşça kalın.